Kimsenin gerçekleri görmediğini, görmek istemediğini söylediniz. Bu ülkede sizin savunduğunuz Tayyip Erdoğan başta olmak üzere A K P hükümeti ve onların polisleri bu ülkede gerçeği gören insanları, sokağa çıkan insanların gözlerine gaz sıkarak, üstlerine kumalarla sular sıkarak gözaltına aldılar, hapsettiler. Son zamanlarda Başbakanın gündeme getirmiş olduğu eğitim, parasız eğitim sloganları yıllardan beri, doksan altıdan beri öğrencilerin mücadele ederek kazandıkları bir şeydir. Öğrenciler zamanında parasız eğitim istediklerinden kaynaklı bu A K P hükümeti bunları cezaevlerine tıkmıştır. Ve biz sizi ve sizin gibi A K P'nin taşeronluğunu yapan insanları üniversitemizde istemiyoruz.
A K P! A K P! A K P! Okul! Üniversiteler bizimdir! A K P!
Ne yapıyorsunuz ya?
A K P!
Sermayeye kul! A K P'ye köle olmayacağız! Sermayeye
Sen söyle arkadaşlar sen.